Görele Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Melikoğlu ile birlikteyiz. Şu anda Giresun'da ve bağımsız belediye başkan adayı aynı zamanda Görele'de. Başkanım, öncelikle Giresunspor'umuza başarılar diliyoruz. Ama zamanı tabii ki iyi değerlendirmek lazım. İkinci yarı daha da güzel oynayacağız inşallah diyoruz. Ve sizden çok merak edilen bir konu söz konusu. Neden Görele'den bağımsız belediye başkan adayı oldu Ertuğrul Melikoğlu?
Öncelikle bizi televizyonlarda izleyen bütün hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum. Giresunspor'umuza başarılar diliyorum. Allah muvaffakiyetler nasip eylesin.
Amin.
İnşallah seri galibiyetlerle birlikte bir üst klasmana tekrar yükseliriz. Teknik kadro, yönetim ve futbolcularımıza başarılar. Giresun camiasına da şimdiden bu başarıların hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Evet.
Tabii önümüz yerel seçimler. Yerel seçimlerde halkın siyasetçilerden hesap sorma, siyasetçilerin hesap verme zamanının geldiği zamanlardır seçim zamanları. Biz de siyasi konjüktür gereği geçtiğimiz günlerde bağımsız belediye başkan adaylığımızı açıkladık. Tabii ki en çok sorulan sorular sizin de ifade ettiğiniz gibi neden böyle
Görele'de ne değişti başkanım? İki dönemden beri belediye başkanısınız.
bir değişiklik oldu?
Evet, buyurun.
Tabii ki Görele'de siyasette iki dönem halkın yüksek oy oranlarıyla birlikte tercih etmiş olduğu bir başkanlık dönemimiz oldu. 10 yıla sığdırdığımız, yapma gayreti içerisinde olduğumuz emeklerimiz oldu. İyi günde, kötü günde halkımızla birlikte hemhal olduk. Görele'nin birçok sorunlarına, kanayan yaralarını çözme gayreti içerisinde projemizi geliştirdik. Bir kısmını tatbik ettik. Devam eden projelerimiz var. Vizyon projelerimiz var. Hedeflediğimiz projelerimiz var. Devam eden projelerimiz var. Yeni dönemle ilgili Allah nasip eder, halkımız da teveccüh gösterirse yeni dönemle ilgili projelerimiz var. Tabii öncelikle şu günlerde en çok merak edilen husus neden böyle bir ihtiyaç duydunuz, bağımsız olarak adaylığınızı ilan ettiniz?
Evet.
Bizim bu ilanımız siyasi vesayete bir isyandır. Halka rağmen siyaset tasarlayan, halkın üzerinde, halkın iradesinin üzerinde siyaset tasarlayan siyasi vesayete bir isyandır. Bizi partimize mensup olmuş olduğumuz, iki dönem belediye başkanlığını yürütmüş olduğumuz partimize ihanetle suçlayanların memleketlerinde 2004'te partimiz o dönem aday gösterdiği zaman adayı beğenmeyip karşısına yeğenini bağımsız belediye başkanı adayı çıkartarak partisine seçim kaybettirmesi bir ihanet, bir gaflet olmuyor da halkın yapılan kamuoyu yoklamalarında yüksek oy oranlarıyla birlikte Tekrar 3. dönemde de aday gösterilmesini arzu ettiği bir belediye başkanının bağımsız adaylığını ilan etmesi ihanet olarak yorumlanıyor. Bu yaklaşımları, bu düşünceleri esefle kınıyorum. Aksi bir davranış durumu zaten söz konusu olsa ben halkına ihanet etmiş bir siyasetçi profiliyle birlikte ömrüm boyunca yaşamak zorunda kalırım. Biz siyaseti kimseye diklenmeden dik bir şekilde dik duruşumuzla birlikte yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte de inşallah halkımızın iradesinin tercümanı olma gayreti içerisinde olacağız.
Başkanım, adaylığınızı açıkladığınız süreç içerisinde Görele'de bir miting yaptınız ve adaylığınızı açıkladınız. Şimdi baktığımda ben de oradaydım. Hatta Mavi Karadeniz televizyonundan da yayınladık, televizyonumuzdan da yayınladık. O kadar insan kalabalığı var ki sanki bir festival söz konusuydu, bir şenlik söz konusu. Bunu kimse inkar edemez. Şunu da hemen akabinde söylemek istiyorum. Mavi Karadeniz TV'nin kapıları her partiye açık. Partizanlık değil, herkese mikrofon uzatıyoruz. Bunu da akabinde söyleyelim. Bu konudaki düşünceleriniz başkanım.
Evet, bir gün karşısında olacaksınız kaçtıklarınızın. Henüz dua edin, henüz o gün mahşer olmasın. Göreleli hemşerilerim bilir, 3-4 yıldır Görele kamuoyunda siyasi olarak ifade edilen mevcut başkanın siyasetten arası yok, mevcut başkan aday gösterilmeyecek, X kişi aday gösterilecek şeklinde belli bir sınıf ve zümrenin işte vesayetçi siyaset anlayışının bir Görele'de bir tasarımı söz konusuydu.
Evet.
Bu tasarım bizim oradaki o geniş bahsettiğiniz kitleleri bizim hadi bir aday tanıtımı ile ilgili, ilanımızla ilgili bir toplantımız var, buraya iştirak edin toplantısında olsa bu diğer daha kurumsal olan diğer siyasi partilerimizde, MHP'de, CHP'de, AK Parti'de bu katılımların, bu törenlerin daha devasa, daha muhteşem olması icap ederdi. Bu işte Görele bu oyunu biliyor, görüyor. Bu oynanan oyun Giresun'da yeni oynanan bir oyun değil. Bu bütün ilçelerde oynandı. İl başkanlarında, ilçe başkanlıklarında, belediye başkanlarında bu siyasi vesayet, halkın iradesine tahakküm etmeye çalışan bu siyasi vesayete karşı birçok arkadaşımız fatura ödedi. Biz evet tabii ki siyasi istikbalimiz, siyasi CV'miz, mesleki CV'miz, beşeri formasyonlarımız hamdolsun halkımızın teveccühü, siyasi tercihlerde bu teveccühler şekillenecek. O noktada biz bu vesayet anlayışına, bu haksızlığa dik duruşumuzu sergiledik ve burada siyasi geleceğimizle alakalı bunu da şöyle bağdaştırıyorlar ki başkan yani koltuk sevdalısı, işte koltuktan ayrılamıyor, koltuk sıcak geliyor. Biz bu hamlemizle, bu davranışımızla birlikte bizim bir koltuk projesi, bir belediye başkanı projesi olmadığını zaten halkımıza ifade ettik, ediyoruz. Zaten o inançla birlikte o kitleler peşimizden geliyor. İşte siyasette, değişik siyasi partilerde de bu vesayetçi siyaset anlayışının yer bulmaması, toplumumuzda demokrasimizin kalitesinin, siyasetin kalitesinin daha üst noktalara taşınması noktasında birilerinin bu dik duruşu sergilemesi gerekiyor. Belki ben siyasi hayatımda kayıplarım olacak, ziyanlarım olacak.
Önemli olan demokrasimiz kaybetmesin, Görele'miz kaybetmesin, Giresun'umuz kaybetmesin, ülkemiz kaybetmesin.
Toparlayalım başkanım.
Ben tabii ki bu bir hizmet yarışıdır, bayrak yarışıdır. Halkımız oynanan bütün oyunları görüyor. Oyunu millet bozar, finali sandık yazar. İnşallah 30 Mart'ta demokrasimiz yerel yönetimlerde halkımız temsilcilerini seçecek. Ben bu noktada cesurca adaylıklarını ifade eden, ortaya koyan, kimliklerini, projelerini, kişiliklerini ortaya koyan halkın teveccühü için vitrine çıkmış adaylarımıza ben başarılar diliyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum.
Saygılar sunuyorum. Farklı farklı bir sorum olacaktı.
Ben teşekkür ediyorum.
Onu tabii ki yine Mercan Yayın Grubu'nda ve diğer programlarda da gündeme getireceğiz. Çünkü maçın ikinci yarısı başlamak üzere. Mevcut şu anda AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi'nden aday gösterilen, saygı duyuyoruz kendisine, Tolga Erener. Ve aynı zamanda şu anda mevcut belediye başkanı olan Ertuğrul Melikoğlu arasında bir o bir siz olarak değerlendiriliyordu. Ne değişti sorusuna açıklık getirmek için bizleri izlemeye devam edin diyoruz.